Merhaba sayın izleyiciler. Esnafa Canver adlı programımıza hoş geldiniz. Ben Yaşar Yenikale.
Ben Yaşar İşler.
Bugünkü yayınımızda
Zamlardan bahsetmeyelim arkadaşım. En son kaldığımız geçen yayında bahsetmiştik ya.
pazarcı esnafından bahsediyoruz.
Evet.
Pazarcı esnafında bizim düşüncemiz bayağı insanları hem rahatsız etse de aynı zamanda da olabilire görüşlerine sahip oldular. Biz pazarcı esnafının tek düzen, yani arkadaşımın da bahsettiği gibi market, marketlerdeki tezgahların gibi böyle şık kat kat olduğu, esnafın rahat satabileceği, vatandaşın rahat alabileceği.
Tezgahlarını. Evet. Hem ürünlerin daha kolay sergilemesi için, elinde ürünün kalmaması için, telef olmaması için
Evet. Evet, tek düzen halinde olmasından yanayız. Bu bizim fikrimiz, bu bizim düşüncemiz. Ben pazar esnafımızın kendini biraz daha geliştirmesinden bahsediyoruz.
geliştirmesine, daha doğrusu ona biz bizler faydalı olabiliriz. Bizler yardımcı olabiliriz.
Evet, gerekli yerlerde.
Onları geliştirerek pazar tezgahlarında güzel satışlar yapabileceklerine inanıyorum ben.
Evet, pazar esnafımızın kendi imkanlarıyla yaptıkları tezgahlar var.
Evet.
Bu tezgahların biz bir de diyoruz ki kendi imkanlarının dışında bir de bölgesel bu belediyelerin pazar yerleri ya onlarda.
Kurumsal firmaların desteği mi ihtiyacı var?
Bunları bir şekilde programlayıp, düzenleyip, birilerinin sahip çıkıp pazarları artık kurumsallaştırmak değil de böyle güzel bir görüntü havası alsın. O insanlar, vatandaşlar oraya gittikleri zaman ya biz gerçekten pazarda mıyız?
Çok güzel olur. Bir yani bir şık bir, bir markete girdiklerin gibi düşünürler.
Hava öyle bir yansır.
Bir hava versinler ki böyle bir biz nereye geldik desinler ya. Bir pazara mı geldik, markete mi geldik diye bir şaşırsınlar.
Çok güzel bir hava olur. Bu konu üstüne röportajlarımızı yapacağız. Oralara gideceğiz, kayıtlar yapacağız, sizlere göstereceğiz. O insanların da soracağımız bu soruları cevapladıklarında biz de merak ediyoruz ne söyleyecekler.
Evet. Röportaj yaptığımızda onlardan da bu bilgileri onaylı bir şekilde alacağımıza inanıyorum.
Evet. Şimdi bizim bugünkü yayınımızda bir yorgancı abimiz var. Yaşar kardeşimle beraber bu yorgancı abimize gittik. Sorduk. Sen ne yapıyorsun? Bizim hiç bilmediğimiz, hiç gitmediğimiz bir sektör.
Hiç biz, biz bilmediğimiz, yabancı olduğumuz bir sektör.
Evet. Tekstil desek <clears throat> tekstilin içinde barındırdığı.
Evet.
Yorgan var, plastik var. Anlattığı şeylerin birçoğunu kumaş da var.
Evet. Kumaş satıyordu. Kumaş da vardı.
Onu yayına davet ediyoruz. Buyurun izleyin.
Buyurun Mustafa abimizi izleyelim.
Mustafa abim hayırlı işler. Esnafa Canver adlı programda seni yayınlamak istiyoruz. Tekstil konusunda, esnaflık hakkında bize ne anlatmak istiyorsun?
Ne anlatayım ki Yaşar? Her şey zamlı. on bir buçuk lira aldığımız şey şu anda kırk lira. Silikon. Battaniye yüz on liraya aldık. Şu anda iki yüz otuz beş lira tek kişiliği. Çift kişiliği iki yüz seksen lira.
Düşün. Kumaşın metresi Haziran ayında on yedi lira aldım. Şu anda kırk lira. kırk iki lira hatta.
Halk alışveriş yapıyor mu?
Kaçta kırk dört. Ne yapacak ki işte en fazla ya bu Haziran'da kapatacağım ya da Aralık'ın yirmisinde. Bu kadar.
Peki şu an kira, faturalar konusunda sana destek ne oluyor?
Dayanamazsın. Ödeme emekli maaşımdan ödüyorum dükkan kirasını.
O kadar sıkıntıdayım diyorsun.
Evet yani.
Söylemek istediğin bir şey var mı bize?
Yok vallahi. Ne olsun işte. Her şey meydanda. Satıyoruz, satıyoruz, yiyoruz. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. Yerine koyma şansın hiç yok.
Bugün aldığını yarın veremiyorsun.
Satıyoruz ve yiyoruz. Bu kadar. Başka bir şey yok.
Peki, teşekkür ederim abim. Çok sağ olasın.
Bir şey değil yaşa.
İzlemiş olduğunuz esnafımızın anlattıklarına bakılırsa kapatmaktan bahsediyor. Biz bu konuda çok üzüldük. Orada konuşamadık. Tarafsız kaldık.
Evet. Biraz duygusal anlar yaşadık orada.
Düşünmesi emekli maaşından
Kirasını karşıladığını söyledi.
evet giderlerini karşıladığını söyledi. Yani esnafımızın
Yani sattığını yerine koyamıyormuş. Sattığını harçlık olarak ya da ihtiyacı olarak kullanıyormuş.
kullanıyormuş. Giderleri olarak kullanıyormuş. Biz Mustafa abimize çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığı için. Biz esnaflarımızın daha devamlı olarak yayınlayacağız.
Teşekkür ederiz kendisine buradan. Ve onun kapanmasını istemiyoruz.
Bilmediğimiz bir sektör istemiyoruz.
Çünkü yıllardır bu sektörün içinde olduğu için bir tarih çöküşünü izlemek istemiyoruz.
Lütfen
Bir, bir kepenk daha kapanmasını istemiyoruz. Mustafa abimizi ayakta tutmaya çalışacağız.
bu yüzden de bu yüzden de esnafa Canver diyoruz.
Esnafa Canver diyoruz. Halkımız, milletimiz onun
Esnafı Mustafa abinin söylediklerinden de yola çıkarak biz esnafın kapatmasını istemiyoruz. Ona desteklerinizi arttırmanızı istiyoruz. Mustafa abim gibi olan yüzlerce binlerce esnafımız var. Bunların hepsinin destek vermenizi istiyoruz.
kepenki kapanmasın.
Alışverişimizi yerel esnaftan bize destek olun.
Esnafa Canver.
Biz insanları yayınlayalım. Esnafımız kaybolmasın. Esnafımız devam etsin. Bizim bugünkü konumuzda da yine Rusya-Ukrayna savaşının müzakereleri her gün televizyonda çıkıyor.
Artık
Artık
yani artık bir an önce barış sağlanmasını istiyoruz. Ateşkes ilan edilmesini istiyoruz. Hem kendi milletisi hem ki bizim milletlerimiz için. Çocuklar çok önemli burada. Çok çocuklar çok etkileniyor.
evet, savaşın bize yansıttığı birçok etki var. Birçok sıkıntı var. Ekonomik açısından bizi de ne kadar darladığını görüyoruz.
Evet.
Çok önemli. Savaşın en erken zamanda bitmesini istiyoruz. Temennimiz bu. Bizim bugünkü konularımızın içerisinde esnafın iş güvenliği var. Ben bunu birçok videoda izliyorum. Bugün sana da izlettim.
Evet.
İnsanlar iş güvenliği, iş güvenliği de baskı yapıyor.
Ama eğitimsizler.
Lakin iş güvenliğini kapı kapı dolaşıp da ben hiçbir esnafın kapısını çalan bir iş güvenlikçi görmedim.
Görmedim. Ben de görmedim.
Bu esnaf başına bir şey geldiği zaman hemen karşımıza iş güvenliği var mı?
Soru bu. S S K'm var mı? Soru bu. Esnafımıza niye kapısına gelip de iş güvenliği hakkında bilgi veren yok? Yani anlatmak istediğimiz şu. Biz bunu esnafımıza grup grup halinde, örnek veriyorum, Narlıdere'de yedi yüz tane esnaf var.
Evet.
Hepimizin çalışma saatleri belli.
Evet.
Hepimizi programlayıp bir eğitimden geçirmesini, herkesin bu iş güvenliği belgesini almasını istiyoruz. İş güvenliği almayan esnafımız olmasın. Biz bu belgenin peşinde değiliz. İnsanları bilinçlendirmenin peşindeyiz.
Yani bir gün evet ne olacağımızı bilemeyiz. Başına ne her türlü bir şey gelmesini gelebilir.
Gelebilir.
Kazanın önüne geçilmez ama biz de kazanın olmaması için tedbirlerimizi almamız lazım.
Her şeyi yapalım. Evet, bunun da ilgili kurumlarda paylaşıp bir şeyler yapılmasını talep ediyoruz.
Çünkü bunun üzerinden elini yüzünü elini kolunu parmağını kaybeden çok esnaflarımız var. Kendini yaralayan esnaflarımız oluyor.
Çok var. Esnaf her gün bir şekilde bir yerlerde bir esnaf kendini yaralıyor ya da bir esnafın çırağı, kalfası, ustası.
Tabii tabii çalışanı da olabiliyor. Kendisi de olabiliyor.
Evet. Biz iş güvenliği konusunda bunu bir görüşeceğiz uzmanla. Oradan detaylarını size aktaracağız. Biz buradan bu projeyi başlatıyoruz. Bütün Türkiye'deki esnafların hepsinin iş güvenliği konusunda eğitim almasını talep ediyoruz. Bunun için de başlattığımız projede bize destek verecek herkese şimdiden teşekkür ederiz.
Kurumları.
Şu anda yayınımıza almak istediğimiz aktarcı abimiz var.
Evet, baharatçı.
Evet, aktar, baharat, orada bitkileri anlatıyor.
Evet.
Çok güzel, kendisini çok seviyoruz. Birçok konuda çok bilgiye sahip.
Çeşitli çeşitli bir iş yeri var, mekanı var, dükkanı var.
Evet, o yüzden de ondan da feyiz alarak biz onu yayına almak istedik.
Buyurun izleyelim.
Merhaba abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Esnafa Canver programında yayınlamak için senden de birkaç bilgi almak istiyoruz.
Evet. Tabii seve seve. Buyurun.
Bize bitkiler hakkında, kahvedir, bayağı burada güzel çeşitlerim var. Hatta isimlerini söyleyemediğim birçok çeşitim var. Bana bunlar hakkında bahsedebilir misin? İnsanların alımı neydi, gücü ne, şu anda ne oldu, sana fiyatlar nasıl yansıdı?
Evet. Ee, şimdi herkesin bildiği gibi piyasalarda bir yükselme var. Yani fiyatlarda yüzde iki yüz, yüzde üç yüzlere kadar bir zamlar oluştu. Ee, gelir düzeyi pek fazla artmadı insanların. Dolayısıyla alım düştü. Yani haftada yüz gram kahve tüketen birisi bu sefer ayda yüz gram tüketmeye başladı. Ee, baharatlarda keza öyle, çerez, kuru yemişlerde öyle. Genellikle yurt dışından gelen bitkiler, baharatlar, işte kahve dahil, karabiber dahil onlarda fiyatlar çok yükseldi. İnsanlar pek alamıyor.
Bunlar dövizden dolayı mı?
Efendim?
Dövizden dolayı mı yurt dışından geldiği için yükseldi?
Ee, dövizden dolayı yükseldi, dolar, eurodan dolayı bir de nakliyeler çok arttı. Yani bin dolara gelen konteyner şu an yedi bin, sekiz bin dolara geliyor. İki taraftan da fiyat arttı. Bu dolayısıyla yansıdı. Ürün bazında fiyatlara yansıdı.
Peki e, bu bizim yerli malı dediğimiz, yani kendi memleketimizde çıkan bitkiler var. Bu bitkilerin bizdeki yansıması ne oldu?
Evet.
Hani anladık, ithal gelen mal pahalandı.
Peki bunlardaki durum nedir?
Bizdeki bitkilerde de biraz fiyatlar yükseldi. Şundan dolayı, çünkü akaryakıt fiyatları çok arttı. Bu içerideki taşımacılığı da işçiliği de arttırdı. E, yurt dışından gelenler kadar zamlanmadı ama yine fiyatları biraz yükseldi.
Peki senin bugüne kadar kiran, elektrik, suyla alakalı şu anda kazançın vardı muhakkak. Bu zamlar gelene kadar bu ödemelerinde zorlanıyor muydun? Şu anda daha mı zorlanıyorsun? Müşterinin geliş gidiş nedir?
E, tabii şu an e, geçen yıllara göre biraz satışlar düştü. Sirkülasyon azaldı. Elektrik faturaları işte su faturalarında yükselmeler belli zaten, hepimiz biliyoruz onları. Biraz sıkıntıya soktu tabii ki.
Yani ödemelerde çok fazla zorlanıyor musun bu sektörde?
Yani geçen senelerdeki gibi rahat değiliz. Biraz zorluyor.
Anladım. Kiranda diyorsun her şeyde biraz zorlasa da idare ediyoruz.
Evet. Evet.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Şu an rica ederim.
Çok sağ ol. İzlemiş olduğunuz yayında da abimize sağ ol, teşekkür ederiz diyoruz.
Biraz sıkıntıları farklıydı yine onun da.
Biz evet, çok fazla da aslında çok detaylara girmeden bize kısa ve öz konunun bahsetti.
Evet. Dışarıdan ithal ettiği ürünleri döviz kuruna yükledi. Yani dövizin artmasıyla artışların, fiyatlarının artışlarını söyledi.
Fiyatların arttığını söyledi.
Kendi üretimimizde Türkiye'den üretilen gelen malları da tamamen akaryakıta bağladı.
Evet, maalesef ülkemizin durumu bu. Biz de ona çok teşekkür ettiğimiz gibi yanında da akaryakıt müthiş etkiliyor.
Akaryakıt bu arada çok etkiliyor yani ticaret konusunda.
İnsanlar ben yani çok garip. Bütün yayınlarda bahsediyoruz. Bütün herkes aynı şeyi söylüyor.
Aynen.
Malı aldığımız fiyat kadar akaryakıt, yani nakliye parasının ödendiğini söylüyor.
Akaryakıtın pahalanması. Fiyatını ödedi. Evet, aynen.
Çok ciddi masraflar bunlar. Bunların parasını kim ödüyor? Halkımız ödüyor.
Halkımız ödüyor.
Sizler alıyorsunuz. Sizler bu ürünleri almak zorundasınız. Biz de almak zorundayız ve biz bunların hepsinin fiyatını üstüne ekliyoruz.
Yani burada esnafımız aslında para kazanmıyor.
Kazanmıyor. Biz tamamen şu anda nakit döngüsünü sağlıyoruz.
Evet. Tamamen çarkın dönmesini sağlıyor.
Esnafımız, evet, bu ülkenin temel taşı dediğimiz esnafımızı desteklemezseniz esnafımızın gittiği durum şu anda bu.
Başka hiçbir şey yapmıyor. Evet.
Daha fazla da
Yani kepenkler kapanmasın.
evet.
Esnafımız ayakta durması için elimizden gelen her şeyi birlik, beraberlikle olacağına inanıyoruz. Hep birlikte elimizi taşın altına birlikte koyalım.
Şunun altına sokalım.
Esnafımıza sahip çıkalım. Esnafa Canver programı her zaman esnafımızın yanındadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.